Gerçek bal ile sahte bal nasıl ayırt edilir? Kendi imkanlarımız ile gözleyebileceğimiz basit yöntemleri sizin için derlemeye çalıştık. Bu yöntemler kesin bir sonuç içermemekle birlikte belirgin bir şekilde fikir sahibi olmanızı sağlayabilir. Vücut için gerekli, yaşamsal değerde pek çok elementi içeren, sağlığa faydaları saymakla bitmeyen balın doğasında zararlı madde hiç yok aslında. Arıların bal üretmek için binlerce çiçeğin nektarını topladıkları biliniyor. Ancak günümüzde bazı bal üreticileri işin içine hile katıyor ve tamamen doğal bir şekilde kahvaltılarımıza, sofralarımıza gelmesi gereken balların içine ham madde olarak glikoz şurubu ekliyorlar. Böylelikle doğanın bize sunduğu en mucizevi besinlerinden biri olan bal bizim için faydalı olmaktan çıkıyor, aksine vücudumuza yabancı maddelerin depolanmasına yol açıyor. Gıda sektöründe glikoz şurubu, fruktozlu mısır şurubu ya da yapay tatlandırıcılar kullanılarak satışa sunulan balların sayısı sandığımızdan da çok. Gerçek balla sahte balın en güvenilir tespiti laboratuvarlarda, uzmanlarca yapılacak ayrıntılı analizlerle mümkün olsa da aslında evde siz de birkaç ufak testte bunu anlayabilirsiniz. İyi bal, kaliteli ve doğal bir ürün olarak tüketiciye fayda sağlayan değerli bir besin kaynağıdır. Pek çok insan, balın sağlık açısından faydalarından yararlanma ve keyifli bir tat deneyimi yaşamak için bal tüketmektedir. Ancak elde edilebilecek birçok çeşit bal var ve tüketicilerin kaliteli ve güvenli bir balı nasıl anlayabileceği konusunda bazı ipuçlarına ihtiyaçları vardır. Kaliteli balı anlamanızı sağlayacak bazı önemli özellikler. Saf ve doğal tat. İyi bir balın en önemli özelliği, saf ve doğal bir tat sunmasıdır. Kaliteli bal, hoş bir aroma ve tat profiline sahip olmalıdır. Çiçeklerin doğal özlerinden elde edilen bal, farklı çeşitlerin özelliklerini, tatlarını taşır. Örneğin, lavanta balı hafif bir lavanta tadına sahipken, kestane balı daha koyu ve yoğun bir tada sahip olabilir. Tat ve aroma profilinin doğal ve uyumlu olması, kaliteli balın önemli bir göstergesidir. Kaliteli bir balın rengi de önemli bir faktördür. Balın rengi, balın kaynağına bağlı olarak değişiklik gösterir. İyi bir balın dokusu da önemli bir göstergedir. Kaliteli bir bal, pürüzsüz ve homojen bir yapıya sahiptir. Berraklık ve renk. İyi bir bal, berrak ve parlak bir görünüme sahip olmalıdır. Bulanık renkli bir bal, çeşitli işlemlerden geçmiş olabilir veya içinde katkı maddeleri bulunabilir.
Genellikle açık renkli ballar daha hafif ve çiçeksi bir tada sahipken, koyu renkli ballar yoğun ve karamelize tat profiline sahip olabilir. Ancak renk, balın özelliklerini gösteren tek faktör değildir. Diğer özelliklerle birlikte değerlendirilmelidir. Kristalleşme. İyi ve saf bal düzenli kristalleşme eğilimi gösterir. Balın doğal bir sürecidir ve kristalleşmiş bir balın kalitesiz olduğu anlamına gelmez. Ancak kaliteli bir balın kristalleşme süreci daha yavaştır ve ince kristal yapılara sahiptir. Ayrıca, kaliteli bir bal kristalleşirken homojen bir yapıya sahip olur ve sert bloklar oluşturmaz. Balın kaynağı. İyi bir balın kaynağı önemlidir. Balın nereden geldiği, hangi tür çiçeklerden elde edildiği ve üretim süreci önemlidir. Çevrenin florası yoğunlukla çiçek ise çiçek balı, çevrenin florası yoğunlukla kestane ağaçları ise kestane balı, çevrenin florası yoğunlukla akasya ise akasya balı, çevrenin florası yoğunlukla ayçiçeği ise üretilen bal ayçiçek balı olur. Renk ve şeffaflık. İyi bal genellikle açık altın sarısı veya hafif amber renginde olur. Şeffaf veya hafif şeffaf olabilir, ancak kristaller veya kıvrımlar içermez. Eğer bal çok açık renklerde veya aşırı şeffafsa, bu balın işlenmiş olmasına bir işaret olabilir. Yediğiniz bal genzi yakıyorsa, yedikten sonra tadı on beş yirmi saniye daha damağınızda kalıyorsa hakiki baldır. Akışkanlık. Balı akıttığınızda sürekli uzuyorsa gerçek, kesik kesik akıyorsa işlem görmüş ya da gerçek bal olmadığına işarettir. İyi bal, birçok insanın severek tükettiği ve sağlık açısından birçok faydaları olan doğal bir besindir. Pek çok çeşidi bulunan bal, arıların bitki nektarından veya çiçeklerin salgıladığı tatlı sıvılardan alınarak üretilen bir üründür. İyi bir balın kalitesini belirlemek için birçok faktör vardır. Biz ilk akla gelebilecek olanları saymaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkürler.